Yusuf Alabarda, birileri sağda solda tehdit ede dursun. Birileri ilerleyen dakikalarda yayınlayacağız. Kimse bizi korkak falan zannetmesin. Ne Yusuf Alabarda'nın bir şeyden korkusu, çekincesi var, ne de benim.
Evelallah. Evelallah.
Bunu herkes böyle bilsin. O tehdit edenler, şunlar bunlar da boşuna havlamasın. Açık söylüyorum. Şimdi gelelim meseleye. Kandil aylardır yırtınıyor.
Aslında kandil diye de okumamak lazım.
P K K.
Kandilin de ipini elinde tutanın ortaya koyduğu üzere.
Evet. Evet.
Öyle diyelim.
Şimdi Kandil'in arkasında ne olduğunu herkes biliyor.
Evet.
Orayı da açacağız. Matruşkayı bilirsin değil mi?
Açtıkça içinden çıkar.
Açtıkça içinden çıkar, açtıkça içinden çıkar. Bu akşam bir matruşka koyacağız. Hayali bir matruşka, yani matruşka bir Rus yapımı oyuncaktır. Tahta bebeklerdir. Açarsınız bir tanesini, altından bir başka daha çıkar. Onu da açarsınız bir başka daha çıkar. Beş ya da yedi tane falan yapıyorlar onu. Açtıkça iç içe girmiş bebekleri görürsünüz. Biz bu akşam matruşkaları tek tek açacağız. Haberiniz olsun. En tepede ana var. Matruşka bebeğin. Ondan sonra devam ediyor.
Tabii.
Şimdi Kandil yırtınıyor, bastırıyor. Diyor ki Yusuf Alabarda, H D P neredeyse bir günah keçisi haline getirildi.
Tabii.
H D P'ye selam veren bile düşman görülüyor. Bunu eli kanlı yöneticilerden Mustafa Karasu diyor. Defalarca yayınladık değil mi?
Hı hı.
Bunu niye söylüyor? Mesela Kemal Kılıçdaroğlu Şubat ayında H D P eş genel başkanı Mithat Sancar'ı ve heyetini C H P Genel Merkezi'nde ağırladı.
Hı hı.
Bu yılın Şubat ayında.
Evet. Bu önemli bir buluşmaydı.
Evet. Ne görüşüldü, ne konuşuldu bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Ama işte sonraki hareketlere bakınca bir şeyler anlıyoruz. Ama bir şeyin konuşulduğunu biliyoruz içeride.
Ben bile biliyorum.
Hepimiz biliyoruz. Onun dışında bir şey daha biliyoruz. Çıkışta tüm gelenekler alt üst edilip Mithat Sancar tek başına kameralar karşısına geçip açıklama yaptı.
Açıklama yaptı.
Çünkü içeride şunu konuşmuşlardı.
Kemal Kılıçdaroğlu ile Mithat Sancar yan yana gelip bir açıklama yapılırsa Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bir partinin genel başkanının vereceği bu fotoğraf çok ciddi rahatsızlıklara sebep olacağı için Kemal Kılıçdaroğlu rica etti. Dedi ki sen konuş ve git.
Peki bundan H D P hiç mi rahatsız olmadı?
Oldu.
Hiç mi izzeti nefislerine dokunmadı? Hiç mi şeref ve haysiyetleri bu konuyla ilgili <coughs> tek başına açıklama yaparken yahu ikimiz görüşüyoruz, sen beni Gazi Meclis'te meşru parti, muhatap alınacak parti olarak öne sürüyorsun.
Dokundu.
Gerçi o zaman sunmamıştı da ondan sonra.
Evet.
Ne münasebet ben çıkıp da tek başıma konuşuyorum da siz hiçbir şekilde ortaya gelmiyorsunuz. Ben cüzzamlı mıyım? Biz cüzzamlı mıyız? Niye dememiş?
Demiş.
Demiş mi?
Kandil demiş.
Ha, öyle mi?
Bir daha okuyayım.
Onlar adına.
Mustafa Karasu terörist başlarından diyor ki H D P neredeyse bir günah keçisi haline getirilmiş. H D P'ye selam veren bile düşman görülüyor diyor. Bunu izlettik burada.
Tabii.
İzleteceğim bunları. Sonra bu hadise de yaşanınca Kandil küplere bindi. Ve bir uyarı daha gönderdi. Bu sefer Duran Kalkan. Hatırlayın, burada yayınlamıştık. Dedi ki Duran Kalkan, C H P H D P'ye muhtaçtır. H D P ile doğru ilişkiler geliştirirse etkili olabilirler dedi. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Kemal Bey çıktı, özür kabiliğinden Selahattin Demirtaş serbest bırakılmalı dedi.
Selahattin Demirtaş'ın ne suçu vardı içeride yatıyor dedi. Geçen haftada.
Dedi. Evet.
Selahattin Demirtaş'ın ne yaptığını öğrenmek istiyorsa şehit analarına gitsin, Selahattin Demirtaş'ın ne suçu vardı ki desin Kemal Bey. Daha burada şimdi açıklayacağım.
Açıklayacağız.
Tamam mı?
Şu anda çerçeveyi çiziyoruz.
Ya, yani zinciri tek tek bütün çıplaklığıyla kim kimle görüştü, neden görüştü, bunun altında yatan sebep neydi, uluslararası tezahürü neydi, yurt içindeki tezahürü neydi, olayların birbiriyle olan illiyeti dahil olmak üzere taşları bu son haftadaki gelişmeler üzerinden tek tek ele alacağız. Gerdan kıran, göbek oynatan, defler eşliğinde cengi çekenleri de ayrıca anlatacağız.
Ayrıca anlatacağız.
Tamam mı?
Bunları da hiçbir yerde böyle derli toplu bulamazsınız. Çünkü size bu hakikati, bu çerçeveyi, bu tertibi kimse bu netlikte anlatmaz. Anlatmıyor yani. Yani yapacak bir şeyim yok. Keşke anlatsa.
Tabii biz de öğrensek.
Şimdi Selahattin Demirtaş niçin tutuklu falan filan deyince Kemal Kılıçdaroğlu buradan bir gaz alma faaliyetine girişti ama Kandil'i kesmedi.
Bir tık ileri götürdü işi.
Çünkü pazarlıklar şöyle yapılıyor Turgay Güler. Masanın başında koyun pazarlığı gibi birbirlerinin elini tutarak yapmıyorlar bu işi. H D P kendi meşruiyetiyle ilgili olarak onlara Cumhurbaşkanlığı seçiminde destek verdiği takdirde neyi kazanabileceğiyle ilgili ortaya bir şey koyuyor.
Gel, gö- göstereceğiz şimdi. Tabii.
Göstereceğiz, tamam mı? Kılıçdaroğlu bu ta- oya talip olmak için bir el yükseltiyor. Ne diyor bu elde mesela? Selahattin Demirtaş neden içeride?
Ama kesmiyor.
Kesmiyor bu sefer, karşılığı kimden geliyor?
Şimdi
Kandil'den geliyor.
şimdi Kandil diyor ki İYİ Parti'nin de H D P ve P K K'yı hedef alan incici, in, incitici ifadeler kullanmasını istemiyoruz diyor. Hani zaman zaman öyle iyi polis açıklama yapıyor.
İyi polis. İyi polis açıklama yapıyor. Çünkü İyi Parti'nin siyasetini de geçen hafta iki sütuna oturtturduk. Hatırlıyor musun Turgay? Neydi? Hatırlatalım mı bizi dinleyenlere?
Hatırlatalım tabii ki.
İyi Parti'nin siyaseti camide mum e, safa gireyim, kilisede mum yakayım ama bu ikisi arasındaki ayrımı kimse sorgulamasın.
Sorgulamaz.
Bunun üzerine ekranları bile böldüler. Ekranlarda İyi Parti adına H D P'yi P K K'nın yanında görürüz diyen bir takım vekilleri var. İsim de vereyim, başta Yavuz Ağırali olmak üzere. İzleyenlerin aa doğru söylüyor bak işte milliyetçi adam ta da böyle olur diyor. Ki doğru, eyvallah, evet. Biz de katılıyoruz. Ama öbür kanalı çevirdiğinizde kötü polisleri var. Kötü polis de çıkıyor diyor ki H D P meşru bir partidir kardeşim diyor. Hatta yetinmiyor Aytun Çıray ne diyor onu da sen tamamla.
Söyleyeyim. Şimdi H D P, şey Kandil İYİ Parti'ye de zılgıt çekince bu kez işaret ettiğin gibi Yavuz Ağıralioğlu gibi iyi polisi canlandıranlar, tabii canlandıranların dışında bir isim Aytun Çıray çıkıyor, diyor ki H D P ile P K K'yı bir tutmaya kalkıyorlar.
İyi polis, iyi polis bir kanalda. O kötü polis.
Bu taktik H D P'yi şeytanlaştırma taktiğidir diyor. Yani hepimizi H D P'yi şeytanlaştırmakla suçluyor. Kim? Sözüm ona milliyetçiliğiyle övünen İYİ Parti'nin vekili, kötü polisi.
Partinin vekili. Kötü polisi bu.
Fakat,
Yani teşbihte hata olmaz. O kilisede mum yakan.
fakat,
Hemen arkasından öbür kanalda bakın camide saf tutan geliyor.
evet, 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 teşbih.
Teşbihte hata olmaz. Bunlar itikat anlamında söylemiyorum bunları tabii ki.
Söylemediğini hepimiz biliyoruz canım. Şimdi ama Kandil'i bu da kesmiyor. Terörist elebaşlarından Duran Kalkan bu kez diyor ki Türkiye'yi H D P yönetmelidir.
Bunu on kez verdik değil mi buradan?
Yönetimi, tabii yönetim yine vereceğiz. Yönetimi kimlerle nasıl paylaşacağı tartışılmalıdır. Yani diyor ki H D P, İYİ Parti, C H P artık otursunlar.
Yönetimi nasıl paylaşacaklarını tartışsınlar.
Doğru.
Bizi şeytanlan, şeytanlaştırmaktan vazgeçsinler diyor.
Diyen kim? Kandil.
Kandil'in elebaşlarından duran Kalkan.
Hı hı. Bu Kandil'in de polisleri var. <coughs> Mesela bu demokratik güçler söylemini daha çok ekrana getirerekten Allah Allah ya demek ki aslında Kandil ekolojik, çevreci, demokratik haklarla hemhal olan bir şeymiş diyen bir yüzü var.
Tabii meşgul olan.
Murat Karayılan ne diyor? Düşmanımız ortak. T C diyor. Bunun da görüntülerini getirdik ve bunlar son bir ay içerisindeki konuşmalar.
Evet. Görüntüleri ver. Evet.
Onlar da kendi içerisinde iyi polisi kötü polisi çıkartmışlar. İyi polis diyor ki demokratik, biz bu iktidarı giderebiliriz, T C bu faşistlere kalmamalı falan diyerek birilerine selam çakıyor.
Kimse aklımızda dalga geçmez.
Ama, ama öbürkü ne diyor? Düşmanımız ortak. Kendi videolarıyla kayıtlı bunlar. Düşmanımız ortak derken de P K K sempatizanlarına o mesaj gönderiyor. Yani iki kutubun iki ucunda da iyi polisler, kötü polisler devrede, millet aklıyla alay edilerek unut, uyutulmaya çalışılıyor Turgay Güler.
Çalışılıyor. Bir şeylere alıştırmak için.
Evet, devam edeceğiz.
Devam edelim. Duran Kalkan diyor ki Türkiye'yi H D P yönetmelidir. Yönetimi kimlerle nasıl paylaşacağı tartışılmalıdır. H D P'nin de temel ilkelerinde yer aldığı bir demokratik birlik oluşacak mı? Böyle bir durum olursa P K K olarak biz destek veririz, açık söyleyeyim diyor.
Doğru.
Olmazsa vermeyiz diyor.
Vermeyiz diyor.
Bu kez ne oluyor?
Peki bir sual sorabilir miyim sana?
Evet.
P K K olarak biz bu konuda açık destek veririz derken hangi siyasi parti aracılığıyla veririz diyor?
H D P aracılığıyla.
Tamam.
Tamam. Şimdi bu zılgıtı yiyince de hani diyor ya Türkiye iyi H D P yönetmelidir, yönetimde biz de yer almalıyız falan diyor ya.
Hı hı. Hı hı.
Bu kez seçilen isimler çok mühim bak. Onun altını çizeyim. İyi Parti'den Aytun Çıray'a, milliyetçi bir partiden Aytun Çıray'a diyorlar ki çık ve H D P şeytanlaştırılıyor de.
Tabii.
Milliyetçi bir kişi. Tamam mı? Bayrak, vatan falan
Öbürkü de çıksın hukuki olarak meşru. Sanki hukuki meşruiyetini tartışıyoruz burada.
tartışıyoruz.
Tamam mı? Yani bir tek sen zekisin.
Devam. Biz, biz geri zekalıyız.
Senin dışındakiler sap saman yemiş gelmiş.
Ha. Şimdi birlikte yönetmeliyiz diye uyarıda bulundu, yoksa desteği çekeriz dedi ya. C H P'den yıllarca kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şerefli üniformasını giymiş bir C H P'li milletvekili Dursun Çiçek'i sahneye sürdüler.
Ya. Ne yaptılar?
Ve Dursun Çiçek dedi ki birkaç bakanlık da H D P'ye verilebilir.
Tabii.
Maşallah. Bitmedi.
Bunlar, bunlar şey değil tabii değil mi? Yani kendiliğinden gelişen olaylar değil tabii ki.
Tabii tabii.
Aklımızda dalga geçilmesin.
Bu çektiğim fotoğraf, emin olun bu ülkede, televizyonlarda, bütün kanallarda ben e, yani e, bu ülkenin Vatanseverlerin yerine olsam bu hakikati, bu fotoğrafı yedi yirmi dört gösteririm insanlara ya.
Ya.
Yani insanın içi sızlıyor. Birkaç diyor ki H D P'ye de bir iki bakanlık verilebilir diyor Dursun Çiçek. Ama Kandil mutlu olmuyor.
Ne yani?
Ve, ve Mustafa Karasu sahne alıyor bu sefer.
Ne yani?
Bir diğer terörist başı. Diyor ki bir dakika. Haddinizi bilin. Bugün C H P de İYİ Parti'de bilmeli ki bugün ayaktaysalar bunu H D P sayesinde başarmışlar.
Ne öyle iki tane bakan?
Ne öyle ki yani bak. İşte tam bu süreçte Kandil'i memnun olmadığı bu süreçte, yani C H P Genel Başkanı'nın Mithat Sancar'la fotoğraf veremediği, Dursun Çiçek'in bir iki bakanlıkla geçiştirmeye çalıştığı, İYİ Parti'nin ya şeytanlaştırılmama, şeytanlaştırmamak lazım diyerek sıvıştırdığı bir ortamda Meral ablasının Fatih'i sahneye çıkıyor.
Dediği
Ve diyor ki ben mesajı aldım. Ben mesajı aldım diyor İmamoğlu. Ve harekete geçiyor. Pervin Buldan'la gözümüzün içine baka baka ağaç dikiyor.
orada da ama iyi polis kötü polis var. Hemen söylüyor. Pervin Buldan'la ağaç dikiyor. Üç gün sonra da on sekiz Mart'ta şehitliğe gidip şehitler adına ağaç dikiyor.
Ne diyorduk?
Yani ne diyorduk? Kilisede mumu
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.